Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün C S bir altının benim en çok korktuğum map'ini oynuyoruz. Ekiple V S.
Ekiple V S.
V S.
Başlayalım.
V S.
O ne?
Map korkunç. Salak.
Bu map çok korkunç bu arada.
Ben bu map'i botlar yoktu benim bilgisayarımda. Tek başıma girip böyle geziyordum.
Bu arada map'te şöyle bir olay var. Bu birazdan molly atacaklar bizim base'e. O yüzden taraf değişmek yok dedi daha social.
Peniak yakın, Peniak yakın şurada.
Burada, burada evin arkasındaydı, evin arkasındaydı.
Hayır hayır önünde yeşil.
Vuruşa bak.
Kanka bu orospu çocuğu hiçbir zaman böyle oynayamıyor. Ben yayındayken karşıya gelince ben hile, ay ghost, ghost.
böyle, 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 böyle,
herkes farkında.
Kanka Bastım headshot gitti.
Ghost.
Bu ne amına koy- Ne oldu lan? Öldüm.
Beyler işte S S G map'te sıkıntı ya.
Ay ben Biliyor musun?
O ne lan, ne oluyor oğlum?
Orada bir tane elemana kilitlendim.
Gürkan'ım yakınlar.
Alttan mı yürüyorsun?
Tünelden
Gogo sen var ya yaparsın. Sen alttan yürürsün Gogo.
Ya. <laughs> Ya gelmiş ya Zeyno gelmiş ya. Zeyno gelmiş
kanka, Enti, kanka,
ya. Elinde bıçakla sizi inceleyecekti.
Evet. Evet eve çıkacaktım oğlum, misafirliğe geliyorum, yaptığına bak dedi adamın.
Yürümek yasak ki ne sine.
Oğlum bombayı öldüm.
Bak bak. Bak bak.
Masuma bir şey oldu.
Bu adam maçta beşe yirmi gidiyor bak. Selamlar millet. Videonuzu kısa bir şey için böldüm. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kişi geçişimize özel dört bin altmış T'li böyle çok sağlam bir CyberRulz kasası hediye ediyorum. Tek yapmanız gereken Instagram'ımı ve Kick hesabımı ayın birine kadar takip etmek. Ayın birinde açtığımız yayında da yayına gelerek hediyeyi kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Birinde orada olmanız lazım ve birinden önce Kick hesabını ve Instagram hesabını takip etmeniz yeterlidir. Umarım ihtiyacı olan birisine çıkar. İyi seyirler.
Lan oğlum.
Kesiyorum ya. Niye anlamıyorsun oğlum?
Bekle bekle burada.
Beyler bir tane eleman bana cross, çok korkuyorum. Oğlum neydi yasak lan?
Kanka Teddy sağda hit yedi.
Zeyno.
Low.
Benim bir fikrim var. Biz City'yiz ya.
Zeyno. Zeyno. Geliyor sağ aşağıda. Evde evde evde.
Helal. O da orada. Ami.
Orada değil kızım, oraya gel, gelebilir mi Beyza, manyak mısın?
Kızım sen ne yapıyorsun ya?
Vur lan onu.
Helal.
Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz bak.
Sen var ya.
Konuşuyor bilmiyor.
Çok iyi. Çok iyi. Helal olsun size. İyi oynuyorsunuz, aferin.
Beyler bunu kaybederseniz Teddy on iki saat yayın yapacak, ceza o.
Tamam ben bilerek ölüyorum o zaman.
İnşallah kaybederim. Keçi mi?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim takımın başladığı H P'lere bak, kırk dokuz, on üç, doksan dokuz, yetmiş üç kanka.
Aa aşağıda aşağıda gördüm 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 aşağıda.
Nerede lan?
Ne bileyim aşağıda.
Lan
Pencerede. Vurdum vurdum.
Görmedin ha. Vallahi görmedi beni. Beni görmeden aşağıda gördüm dedi.
Post musun lan, doğruyu söyle.
Ya yine bak bu adam yaşlandı. Daha yakından görebilmek için dürbünlü silah
Ya kanka her yerdeler.
Evet göremiyorum yoksa amkine.
alıyor kanka.
Zeyno kayıp. Kesin alttan geliyor.
Zeyn neredesin kızım? Korkutma beni.
Zeyn her yere yazıldı bile dostum.
Ben şu an çok fena bir yerdeyim.
Zeyno. İblis.
Zeyno evde evde.
<laughs> Yanlışlıkla diyecektim.
Gerizekalı ya.
Yanlışlıkla ateş ediyor. Sen harbi saça ver ya o parayı. Gerçekten hiç gerek yok yani.
Salça ver kim ya?
Saça ver kim ya?
Sacha Boey.
Saça ver yeni.
Sacha Boey.
Tamam oğlum hepiniz aynı şakayı niye yapıyorsunuz aynı anda?
Sacha Boey.
Zeyno Reyne'yi alman lazım ha.
Neresiniz?
Rehineler alıp yerine götürmen gerekiyor.
Neredesiniz?
Aa gördün gördün önünde. Oğlum sana bakıyor ya.
Hiç görmedim. Hiç görmedim.
Rehin e.
Gram görmedim.
Sen asosyal misin?
Hiç farkında bile değilim.
Adam adam seni eşli eşli izliyor oradan nasıl görmüyor olabilirsin ya?
Hiç farkında değilim. Minnacık ben onu nereden göreyim?
Arkadaşlar ya yetmiş bir vurmuşum Cibo'ya ya. Gözünüzü seveyim ya.
Kanka on...
Aa.
Oğlum bu ne kanka, çıkamıyorum base'den.
Burada.
Base'den neden bizim C T oynamamızı istedi gibi anladın mı şimdi Gürkan?
Amına koyayım yanıyorum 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 yanıyorum. Öldüm. <laughs> Oğlum senin üstüme mi atladın?
<laughs>
Öldüm.
<laughs>
Ya Gogo ne? Aa Gogo C T bas de solda.
Ya bekliyor kanka, bekliyor ya.
Beklemem için bir sebep var mı?
Arkadaş
No öldürdün mü lan?
Öldürdün mü lan?
Öldürdün mü lan?
Kanka
Kör vurdu.
Öldürdün mü?
Nasıl lan sen bunu?
Kör vurdu.
Oo!
Go!
Ya nesi ghost?
Go!
Gol.
Nesi ghost?
Ne yapıyorsun geri zekalı?
Kanka duvardan duvardan eğimi koydu bu arada direkt direkt sana pikledi.
Nesi ghost? Hayır ben Taha'ya piklediğimin
Bu arada gerçekten direkt çıktı,
Hileyi gördün mü?
farkındayım oğlum. Taha'ya pikliyorsan farklı
direkt çıktı, direkt çıktı. Hiç
Okey okey tamam yalan
yerlere
sağına soluna
söyledim.
pikleyeceksin.
Ne diyorsun
Yalan
dair bakma
dayı?
söyledim.
girişiminde bulunmadı.
Hilesin.
Yalan söyledim.
Yok dostum.
Açtın.
Ben öldüm yine.
Sen Gogo nereden biliyorsun benim orada oldum?
Aynen kanka. Sağda, sağdaki evde, sağdaki
Neden bilmeyeyim abi, ses verdim başta koştun oraya.
Amına koyduğumun iblisi.
Koşmadım, yalancı, atladım.
Ben sen hayır ben senin olduğunu değil ki ben Taha olarak düşünmüştüm seni zaten.
Kanka aynen kanka.
Lan.
Aynen kanka. Böyle yeni yalan da bu.
Aynen kanka, aynen.
Allah Allah!
Neler neler yapıyorlar.
Yeni yalan
Neler neler.
Oğlum zaten sikiyorsunuz
da bu.
Aynen kanka.
ya bizi.
Neler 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 yapıyorlar ki neler.
Oğlum nerede ya bu şu?
Ay.
Oğlum çıkalım diye smoke atıyoruz böyle <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya?
Beyler en solda Jibo var, en solda Jibo var, en solda Jibo var.
Kanka yayından ghostlamış, en solda Cibo var diyor.
Ghostladı.
Nereden biliyorsun onun olduğunu?
Tamam.
Nereden geldi?
Ne ya? Vurdum ona, vurdum ona maskar.
Direkt rushladım.
Maskar vurdum ona, vurdum ona, maskar ha vurdum ona.
Sen ne yapıyorsun ya?
Canım yoktu, canım yoktu.
Lanın canı yok, S S G mermisi yedi, gidin sik.
Allah'ın cezası ya.
Oyna. Bak. Oğlum sen niye keleş meleş
Aşağı attı.
Ya kanka doksan yedi.
oynamıyorsun lan?
Beyler oto aldım.
Ya, oto alamazsın.
doksan yedi elli üç.
Ay,
Oo.
Yapma, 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 eski oldum.
ay.
Oto alabilir. Niye alalım? <laughs> Sen niye alıyorsun o zaman?
Ben almadım.
Oğlum smoksuz çıkamıyoruz ki buradan.
A W P almış.
Smoke
Kanka siktir git kanka hadi. Aynen. Senle oyun oynamak. Senle şu beş ve beşlere ben seni bir daha çağırmayacağım. Sen ghostsun.
Ya ben bir şey yapmadım.
Pislik herif sus. Siktir. Bu yakından sol dipten geliyor. Sol dipten kesin.
Kafam var yukarıda, ben ne yapayım?
Solda lan Sağda, tam sağındaydı.
Solun.
Adam vuramadım. Adam değilmiş.
Aha gördüm.
Yapma yapma kızım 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 kızım.
Ghost dedi. Ghost dedi. Ghost dedi.
Oğlum,
Ghost dedi. Bekliyorsun base'de çıkıp biz yayından bakıyorsun herkes nerede, çıkıp ona göre pik atıyorsun.
Doğrusunu söyleyeyim mi?
Ha.
Bizimkilerin önce info.
Baker.
Bak.
Bekliyorsun yani.
Yalan söylüyor. Şu an baiter diyelim diye R P yapıyor.
Hayır.
Yalan söylüyor şu an.
Hayır,
Şu an yalan söyledi.
Ghost dedi.
Ghost muyum lan acaba?
Ghost dedi.
Bakın amına koyayım.
Çıkmam bu sefer.
Dedi.
Aa iki kişi iki kişi en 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 sol en sol en sol iki kişi, birisi yetmiş yedi.
Bana biri vuruyor ama nereden vuruyor çok çözemedim.
Kanka yayından yetmiş yediğime de bakıyor.
Gelmiş lan.
Gelmiş oğlum adam. Zeynep nereye bak?
Oy.
Kaç?
Zeyno atla lan oraya.
Tamam sakin ol.
Sakin ol.
Ghost say no.
Sakin ol. Bıçak yedi ama bu kadar gerek yok.
Abi nine ya.
Sağlığına zararlı.
Nine ya. Hayır ya.
Ya nine'ımını koyayım ya.
Allah'ım.
Sen ne yapıyorsun sen sen? Tünelde biri.
Senin yaptığın aynı şeyi yapıyorum oğlum.
Dediğine bekliyor kanka.
Tünelden geldi biri.
Allah!
Yakın bir Molotov nasıl sekti?
Kulübe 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 kulübe.
Evin arkası.
Şey kulübe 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 kulübe.
Aydın bizim saydın arkasındaydı.
Kulübe, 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 Kulübe kulübe.
Bir canı olması lazım.
Vurdum he gogo.
Ghost dedi.
Ghost dedi. Ghost.
Gogo hazır mısın? Nerede olduğunu söylüyorum. Hazır mısın?
Kanka ben görmüyorum ki, çok karanlık her yer.
Kanka bizim base'de.
E o
Sen niye ghost diyorsun?
Kanka Ghost.
Dedi ghost.
Bu Ghost. Bu Ghost. Bu Ghost.
Teddy'nin infoya güvenip pik attım bak.
Bu Ghost.
Teddy'nin infoya güvenip pik attım. Vallahi
Harbi Ghost.
Sağlam ghostluyorum.
Harbi Ghost.
Teddy?
Oğlum vallahi ghostlamıyorum. Vallahi ghostlamıyorum ya.
Lan yemin etme çarpılacağım bak şimdi.
Lan yemin ederim ghostlamıyorum.
Ramazan ayında yine öldü.
Daha niye S G oynuyor?
Amına bomba.
Aa! Alın size molotov.
Al sana kahrol düşman, al sana bombe.
Ghost dedi. Ghost dedi.
Beyler sekiz dört yendik.